Herkese iyi akşamlar. Ee, uzun zamandır yoğun olduğum için çok fazla video atamadım kanala. Ama bugünden itibaren tekrardan olabildiğince en azından günlük video atmayı düşünüyorum. Yani bu videolar bir iki dakika olabilir tabii. Belki daha uzun da olabilir, bilmiyorum. Şimdi daha karar veremedim. Neyse, bugün sizlere e, yakın zamanda izlediğim Robert Sapolsky isimli bir e, Stanford'da, Stanford'da profesör olan e, nörobilimci, işte sinir bilimci daha doğrusu, neuroscientist birinin e, anlattığı bir deneyi anlatacağım size. Bu deney e, Rusya'da yapılmış galiba. Yanlış hatırlamıyorsam, aynen. Rusya'da yapılan bir deney. Deney, deneyin ismi Dmitri Belyaev'in Gümüş Tilki Deneyi, Rus Gümüş Tilki Deneyi. Bu çalışma bin dokuz yüz ellilerde Sibirya'da Sovyet genetikçi e, Dmitri Belyaev tarafından başlatılmış. Belyaev ve ekibi çiftlik tilkilerinin uysal davranışlarına göre seçerek e, kuşaklar boyunca üretmişler. Sadece insanlara karşı en az saldırgan ve en uysal davranış gösteren tilkiler e, üreme için seçilmiş. Yani bunları üretmişler. Yaklaşık on nesil sonra tilkilerde belirgin davranışsal değişimler görülmeye başlanmış. yirmi nesil içinde ise bu tilkiler köpeklere benzer şekilde kuyruk sallama, havlama ve insanların ellerini yalama gibi evcil davranışlar sergilemeye başlamışlar. Fiziksel olarak da değişimler meydana gelmiş. Düşük kulaklar, kıvrık kuyruklar, renk değişimleri ve köpeklere benzer yüz, yüz özellikleri geliştirmişler. Bu deney evcilleştirmenin genetik temellerini ve seçici üretim yoluyla hızlı evrimsel değişimlerin nasıl gerçekleşebileceğini göstermesi açısından çok önemli. Çalışma günümüzde hala devam ediyormuş hatta. Şimdi bunu şu yüzden anlatıyorum. Ee, yani bu tabii ki benim görüşüm. Elimde bir ispat yok ama şu an bence e, tüm dünyada bu deney uygulanıyor. Bu deney nasıl uygulanıyor? Mesela agresif insanları e, elimine ediyorlar bu şekilde. Nasıl elimine ediyorlar? Özellikle otoriteye baş kaldıran insanları ve e, işte iş hayatında özellikle agresif tavırlar sergileyen insanları mesela işten atıyorlar en basitinden. E, iş hayatındaki kurallara uymayan insanları. Böylece bu insanlar tabii ki ne yapıyor? Para kazanamıyorlar, e, üreyemiyorlar. O zaman da e, bir nevi seçilim oluyor aslında. Yani bu insanların soyları tükeniyor ve geriye kimler kalıyor? Daha uysal olanlar, daha otoriteye itaat edenler, işte daha kolay manipüle edilen insanlar geriye kalıyor. Ben bu deneyin birebir aynısını şu an tüm dünyada uygulandığını düşünüyorum. Yani özellikle mesela erkeklerin daha feminen olmaya başlaması. Bunlardan nedenlerden biri. İşte iş hayatında erkeklerin gene daha feminen olması. Artık agresifliğe izin verilmemesi iş hayatında. İşte otoriteye karşı sesin çıkartılamaması. Bunları hesaba kattığımız zaman aslında bunun gayet çok net bir şekilde toplum mühendisliği yapıldığını düşünüyorum. Yani bence görülüyor aslında, her şey apaçık ortada ama yani bu şekilde düşünüyorum. Sizin görüşleriniz nelerdir? Ee, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bilmiyorum, ben tamamen şu an toplum mühendisliğinin yapıldığını düşünüyorum. Özellikle erkeklerin e, her geçen gün feminenleşmesinin sebebi de bu bence.
Ya çünkü neden? Erkekleri feminenleştirirsen, yani testosteronunu azaltırsan, agresifliğini azaltırsan ne olacak? E o zaman çok daha kolay itaat edecekler. Hiçbir şekilde sorun çıkarmayacaklar. Otoritelere boyun eğecekler. Haklı olsalar bile agresif olunduğunda çünkü özellikle iş yerinden atılıyorsunuz. Yani bu bir gerçek. Bunu çevremde de çok gördüm. Benim başıma da benzer olaylar geldi. Ee, o yüzden de erkekler mecburen hani iş yerinde daha feminen olmak zorunda kalıyorlar ve böylece bu da nesilden nesile aktarılıyor gibi sanki. Bilmiyorum. Yani bu deneye oldukça benzetiyorum ben şu an olan durumu. Ee, bu konuda sizin görüşleriniz nelerdir? Ee, yorumlar kısmını yazabilirsiniz. Ee, dediğim gibi herhalde her gün böyle bir iki dakikalık da olsa böyle ufak e, araştırmalar atmayı düşünüyorum. Belki ileride onları birleştiririm. Belki biraz daha uzun videolar çekerim. Önerileriniz varsa gene yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, ne tür videolar istiyorsunuz ya da ne, ne tarz konular. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. İyi akşamlar.